Sadece bir doğa kaçamağı değil, ruhunuzu besleyen bir serüvenle karşı karşıya geleceksiniz Kelebekler Vadisi'nde. Doğa insanın ruhunu besleyen, onu huzur ve dinginlikle dolduran bir kaynaktır. Günümüzün yoğun tempolu yaşamında şehir hayatının gürültüsü ve stresiyle boğuşurken zaman zaman doğanın kucaklayıcı sinesine sığınmak bir ihtiyaç haline gelir bizler için. Ancak bazı yerler vardır ki sadece bir doğa kaçamağı olmanın ötesine geçer. Adeta bir serivengo sunarlar. İşte bu yerlerden biri Kelebekler Vadisi'dir. Gününüzü vadinin muhteşem manzarasını seyrederek veya kitabınızı okuyarak geçirebilirsiniz. Akşamları ise yıldızların altında romantik bir atmosferde yemek yiyebilir, vadinin sessizliğinde huzur bulabilirsiniz. Belki de yakılan ateşin etrafında unutulmaz anlar biriktirebilirsiniz. Kelebekler Vadisi sadece doğayla iç içe olmanın değil, aynı zamanda yöresel lezzetlerin tadına bakmanın da harika bir mekanıdır. Vadide bulunan restoranlarda organik ürünlerle hazırlanan yöresel yemekleri deneyebilir, vadinin taze meyve ve sebzelerinden yapılan lezzetli atıştırmalıkların da keyfine varabilirsiniz arkadaşlar. Gününüzü vadinin muhteşem manzarasını seyrederek veya kitabınızı okuyarak geçirebilirsiniz. Akşamları ise yıldızların altında romantik bir atmosferde yemek yiyebilir, vadinin sessizliğinde huzur bulabilirsiniz. Belki de yakılan ateşin etrafında unutulmaz anlar biriktirebilirsiniz. Kelebekler Vadisi sadece doğayla iç içe olmanın değil, aynı zamanda yöresel lezzetlerin tadına bakmanın da harika bir mekanıdır. Vadide bulunan restoranlarda organik ürünlerle hazırlanan yöresel yemekleri deneyebilir, vadinin taze meyve ve sebzelerinden yapılan lezzetli atıştırmalıklarının keyfini çıkarabilirsiniz. Sonuç olarak Kelebekler Vadisi sadece bir konaklama yeri değil, aynı zamanda doğayla bütünleşmek, stresten uzaklaşmak ve eşsiz bir deneyim yaşamak isteyenler için ideal bir destinasyondur. Doğanın güzelliklerini keşfetmek ve ruhunuzu dinlendirmek için biraz zaman ayırmak istiyorsanız Kelebekler Vadisi'nde unutulmaz bir tatil geçirebilirsiniz. Kelebekler Vadisi'nde çadır kampı yapabilirsiniz. Kelebekler Vadisi'nde bungalow evlerde, ağaç evlerde kalabilirsiniz. Birçok işletme var civarda. Uygun olarak Kabak Koyu'na daha yakın yerlerde bulabildiğim en uygun yerlerden bir tanesi Google'da arkadaşlar 1200 lira olarak gösteriyor. Çadır kampı için, konaklayacağınız çadır kampı için günlük ücretler, ama yine de siz mutlaka arayın. Mandala Camping var. Mandala Camping Kabak Koyu'nda, yani Kelebekler Vadisi'nin hemen yan tarafı, biraz daha iç tarafta, denize mesafesi yine yürüme mesafesi ama tabii diğeri gibi sıfır olmadığı için Ama güzel, bakın manzarası falan çok güzel. Havuzlu Mandala Camping gerçekten güzel. Şöyle göstereyim. Burada çok tatlı bungalovlar var. Bakın. Biraz böyle iç içe, hani yandaki evlerle bilmiyorum sizi rahatsız eder mi etmez mi ama biraz tepede olduğu için de muhteşem bir manzaraya hakim. Vadinin komple manzarası gözler önünde gerçekten burada. Şöyle. Yine yöresel lezzetleri tadabileceğiniz yerlerden bir tanesi. Kelebekler Vadisi civarında kalabileceğiniz en uygun yerlerden bir tanesi Kabak Koyun'daki Mandala Camping arkadaşlar. Mandala Camping'e bakalım nasıl ulaşacağız numarasına. Google'dan aradığımız zaman 1165 liradan başlayan fiyatlarını görüyoruz işletmenin. Burada tabii telefon numarasını da Instagram adreslerindeki telefon numaraları 0506 681 1781, 0506 681 1781 Mandala Camping'in. Google'da bulduğum telefon numarası ise 0530 083 48 00, 0530 083 48 00. İki tane numarası var. Bir tanesi Google'da, bir tanesi Instagram'da. Farklı farklı iki numara. Arayıp teyit edip öyle gidin arkadaşlar. Google'dan sizler de araştırabilirsiniz. Bunların linklerini açıklama kısmına bırakacağım. Açıklama kısmından kendileriyle görüşebilirsiniz. Yani Kabak Koyu biraz daha Kelebekler Vadisi'ne göre daha uygun fiyatlı. İkisi de muhteşem. İkisi de muhteşem. Şimdi diğer yere bakalım. Kelebekler Vadisi'ne bakalım. Kelebekler Vadisi'nin ise telefon numarası 0530 302 19 65, 0530 302 19 65 arkadaşlar. Yine burada da hem çadır seçenekleri var hem de yine bakın şurada da gösterelim şimdi. Konaklama seçenekleri, büyük bungalovlar var, kanvas çadırlar var, teraslı bungalovlar var. 2700 liradan günlük başlayan fiyatları var. Şöyle bir bungalovların içini de göstereyim. Odanın içini görüyorsunuz. Klimalı odalar, tertemiz duşları, yatakları, yatak örtüleri. Bunlar bungalovlar. Bungalovların dışında yine Kanvas çadırlar var. Kanvas çadırlarda da böyle tatil imkanı bulabilirsiniz. Bunlar da çok güzel, böyle yöresel falan hazırlamışlar. Bizim sevdiğimiz köy evi tarzı çadırlar ve çadırlar böyle açıkta değil, ağaçların altında, gölgede. Bu da tahmin ediyorum çok sıcak olmasını gündüzleri özellikle engeller. Üçüncü seçenekleri de teraslı bungalovları varmış. Teraslı bungalovlarda böyle arkadaşlar. Bakın terasından vadi manzarasını görebiliyorsunuz. En azından deniz manzaralı olarak görebiliyorsunuz. Yani terasta oturursunuz, çayınızı, kahvenizi içebilirsiniz, kahvaltınızı yapabilirsiniz. Su altı dünyasını keşfetmek isteyenler için dalış okulumuzda unutulmaz bir deneyim yaşayabilirsiniz demişler. Adrenalin sevenler için dünyaca ünlü Babadağ'dan yamaç paraşütü yapma fırsatını yakalayabilirsiniz demişler. Kelebekler Vadisi'nde size özel kitap okuma alanları, sınırsız internet hizmeti ve ortak çalışma alanları da sunuyoruz demişler. Hem dinlenebilir hem de işlerinizi halledebilirsiniz. Haydi Kelebekler Vadisi'nde doğanın kollarında huzur dolu bir tatil için rezervasyonunuzu yapın. Sizi bekleyen büyüleyici deneyimi kaçırmayın demişler. Bu hafta sizler için tanıtmayı düşündüğüm yer burasıydı. Kelebekler Vadisi'ne daha önce gitmeyenler varsa mutlaka gitmelerini tavsiye ederim. Eğer gidenler de varsa ve orada bizim şu gösterdiğimiz mekanlarda deneyim yaşayanlar varsa da mutlaka ve mutlaka yorumlara yazsınlar. Çünkü diğer gidecek olan arkadaşlar da işte bu yorumlardan çok faydalanacaktır eminim. Bana zaman ayırdığınız, vakit ayırdığınız için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Hepiniz sizi sevenler ve sevdikleriniz için kendinize çok çok iyi bakın. Yüce Allah'a emanet olun. Hoşça kalın kıymetli dostlar.